Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Clash of Clans'ta hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün Clash of Clans'ta yeni dumanlı ocak geldi. Burada tek yapmanız gereken altın depolarına saldırmanız gerekiyor. Altın depolarına saldırdıkça burada ilerleyip şurada gördüğünüz kor madalyası var ya, onu alabiliyorsunuz. Onu aldıkça şurada gördüğünüz buz tanesi var. Bunu alabiliyorsunuz. Bunu da hemen hızlıca göstereceğim size ne işe yaradığını. Şurada gördüğünüz gibi şampiyonun özelliği bu. Bunu kesinlikle kaçırmayın. Bu özellik sonradan satılmayabilir. O yüzden bu etkinlik geldiği için hemen alın. Yani şurada kor madalyasını alın hızlı bir şekilde. Alın ki o özelliği de alın hızlıca. Hani etkinlik bitmeden 22 gün 13 saat 6 dakikada hızlı bir şekilde yaparsınız. Yani bir günde bile yapabilirsiniz. Sadece altın depolarına saldırmanız yetiyor. Onu da bir günde halledersiniz diye düşünüyorum. Ama bir hafta içinde yapabilirsiniz yani. Bir iki hafta içinde. Ondan sonra buradan kor madalyalarını aldıktan sonra, buz tanesini aldıktan sonra bunu direkt otomatikman şampiyona gidiyor. Şampiyondan da mesela sizde aktif olan bir özellik varsa şampiyonda şey yapabilirsiniz. Bunu değiştirebilirsiniz. Onu da göstereceğim. Nasıl yaparsınız diye. Yapabilirsiniz diye. Şimdi burada şampiyonun özelliği var. Bende bu elektro çizmeler var. Burada da uçan kalkan var. Bu uçan kalkan yerine belki o özelliği ekleyeceğim. Ya da şu elektro çizmeler özelliğinin yerine onu ekleyeceğim. Belli olmaz. Kafanıza göre değiştirebilirsiniz. Size kalmış. Şimdi nasıl yapıyorsunuz onu göstereceğim. Daha detaylı şekilde. Bu arada like atmadıysanız like atıp kanala abone olursanız mükemmel olur. Abone olmayan bir sürü arkadaş var. Olursanız iyi olur sizin için de. Yeni içeriklerimi kaçırmamış olursunuz. Bir de günlük videolar çekiyorum. Hani bir hafta sonra, iki hafta, ondan sonra senede bir kez yapmıyorum. Her gün video atıyorum neredeyse. O yüzden kanala abone olun. Bir de bildirimleri açık mı yapın. Yani bildirim zilini açık mı yapın. Bunu da söyledikten sonra işte bol bol like abanın. Bir de aboneliklere abanın.
Hem sizin için önemli, hem benim için önemli, hem de kanal için önemli. Onu da söyleyeyim yani arada. Yani like atmak ücretsiz. 2 saniyenizi, 3 saniyenizi ayırıp like atın. Bir de kanala abone olun. 3 saniye bile sürmez gerçi. Abone olun, bir de like atın, tamam. Bu kadar basit yani. 5 yaşındaki çocuk bile yapabilir. Hani herkes öyle bir örnek veriyor ya. Ben de öyle diyeyim dedim. Bu arada bu videodan sonra da Minecraft videosu gelecek. Haberiniz olsun. Daha farklı bir şey yapacağım. Konu bulup video yapacağım. Bu arada o aranan köy var ya. Minecraft'ta sürekli aranan bir köy var ya. O köyü buldum. O köyde kalıyorum artık ben. Bir yer vardı. Oradan taşındım ben. O köye yerleştim. Bu arada şeyi de öldürdüm. Golem de benimle uğraşıyordu. 2-3 defa beni yok etti. Ben de en sonunda canıma tak etti. Ben de onu öldürdüm. Golemsiz yaşıyor köy. Tabi şeyler de basıyor ama yapacak bir şey yok. Zombiler de basıyor ama iskeletler de basıyor gerçi. Sadece zombi olsa ama zombi de yok sadece. Şey de var, iskeletler de var. Onlar da yay atıyor ya, böyle ok atıyor. Karakterimi yok etmeye çalışıyor işte. Köylüler de bir şekilde yolunu buluyor yani. Bu arada kraliçeyi de 50. seviye yaptım gördüğünüz gibi. Şampiyonu da yapmaya çalışacağım. Onun için de işte şeyi bekliyorum. Kahramanlar Salonu'nu 10. seviyesini bekliyorum. O da olduktan sonra şampiyon da 40-41. seviye olacak. Hatta 40. seviyede ama 41-42 olacak işte. 45'e kadar getireceğim. Sonra 50'ye getireceğim. Bunu zaten daha öncesinde söylemiştim. 45'e getireceğimi söyledim. 50'ye getireceğimi söylememiştim gerçi ama olsun. He 45'e 50 fark etmez. Arada 5 seviye var. Farkı var yani. Neyse.
Oo maşallah be. İşte şurada gördüğünüz kor zımbırtısını almanız gerekiyor. Hadi saldır saldır saldır. Süpersin kraliçe, hadi. Yapabiliriz hadi. Hadi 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 hadi. Hadi kraliçe, hadi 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 hadi. Vur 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 vur. Şu elektro baykuş da efsane. Hadi vur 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 vur. Titan hadi. Let's go. Vur vur vur. Süper. Şu altın deposu kaldı. Eğer onu da yok edebilirse Titan iyi olacak. Ki yok edemeyecek gibi. Çünkü X yayı bayağı bir vuruyor. Sağlam vuruyor. Bir de top vuruyor. Neyse şunları hallederiz belki diye düşünüyorum ama sanmıyorum. Ama görmüşsünüzdür illaki. Nasıl kor zımbırtılarını alabilirsiniz onu görmüşsünüzdür. Kudretli lezzet diyor şurada. Bundan sonra buz tazısı var. Ondan sonra kor madalyası var. Onları da halledeceğim şimdi. Halletmeye çalışacağım video içinde. Şimdi kral olmadığı için kralı da ben bu arada büyütüyorum. O yüzden bir tık sıkıntıdayım şu an. Aslında ben tık demeyi sevmiyordum ama sonradan dilim alıştığı için tık demeye karar verdim. Tık bana göre anlamsız bir kelime. Yani tık ne alaka? Bilgisayar klavyesine deniyor o tık. Hani şöyle tık yaptığınızda bastığınızda tık ses yapıyor ya. Oradan esinlenilmiş herhalde. Benim kuşak da sürekli bunu söylüyor. Benim kuşağımda sizsiniz ya, o yüzden. Z kuşağı. Vur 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 vur. Cadı hadi let's go. Süpersin cadı. Diğer adı da Witcher. Wizard şey demek. Büyücü demek. Witcher da şey demek. Cadı demek.
Oo, bir gün kalmış. Bir gün 16 saat kalmış. Ben hala şey yapamadım mı lan? Ödül alamadım mı? Alamamışım tüh. Daha fazla uğraşmam lazım o zaman. Kor madalyaları lazım bana şimdi. Adı biraz tuhaf olmuş ya. Kor madalyası ne ya? Kor. Garip olmuş. Hadi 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 hadi. Bu arada bu etkinliğe özel şey de geldi. Buz büyücüsü de geldi. Bu etkinliğe özel. Sonra gidecek. Zaten kalıcı olmuyor biliyorsunuz. Buz büyücüsü. Kısa süreliğine geliyor, sonra gidiyor. Ama şeyde sürekli var. Neydi onun adı? Clash Royale'de sürekli olan bir karakter. Ki ben Clash Royale'i sevmedim. Hoşuma gitmedi. Çünkü Clash of Clans'ta olan karakterlerin neredeyse hepsi şeyde. Clash Royale'de zaten. O yüzden sevmedim. Onu oynayacağıma Clash of Clans oynarım, daha mantıklı. Zaten Clash of Clans'tan esinlenip zaten Clash Royale'e eklenmiş bazı karakterler. Sadece orada şey yok. Minion Prince yok. Minion Prince de eğer orada olsaydı tam Clash of Clans'ı Clash Royale'e yüklemiş olurlardı. O da çok saçma olurdu iyice. Hani bunu mu oynuyorsunuz yoksa Clash Royale'i mi oynuyorsunuz? Çok saçma olurdu. Bu arada üçledim. Şu yayları da çok saçmaladılar ya. Bayağı bir şey yapmanız lazım. Büyütmeniz gerekiyor. Yayların seviyesini. O saçma olmuş bana göre. Size göre mantıklı olabilir ama bana gereksiz geldi.
Yani diğer şu zımbırtılar varken neden yaylı tuzak sonuncu seviyeye kadar yükseltmem gerekiyor? Gereksiz yani. Şunu aldım. Şuradaki şeyler de halloldu. Şu en son inşaattaydı ya şu seken top, o da halloldu. Yani şu iki tane oldu. İki tane de çoklu okçu kulesi var. Tamam. Tamamlandı yani. Şimdi şey kaldı sadece. Büyücü kulesi kaldı. Onun içinde iki büyücü kulesinde 17. seviye yapmam gerekiyor. Ben de 16'ya getirmeye çalışıyorum şimdilik. Çünkü 16'ya kadar getirmeme izin veriyor. Ondan sonra belediye binasını 17 istiyor. Onu da yapmayacağımı söylemiştim. Hala da söylüyorum. Ondan sonra şu büyücü kuleleri bittikten sonra şu hava savunmalarını 14'e getireceğim. Şurada iki tane gördüğünüz hava savunması 14'te. Şu ikisini de 14'e getireceğim. Ondan sonra X yayının bir tanesi 10. seviye değil, onu da 10 yapacağım. Yani şurada gördüğünüz cehennem kuleleri 10'da. Şu 9'da bunu da 10 yapacağım. Sonra şurada X yayı var bir tane. Onu da 11 yapacağım. Sonra gerisine bakacağım işte. Klan Kalesi'nde halledemiyorum. Onu 17. seviye belediye binası istiyor çünkü. Sonra havanları hallederim diye düşünüyorum. Neyse. Video bu kadardı. Videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açıp tüm yaparsanız mükemmel olur. Bunu da söyledikten sonra 10-15 dakika sonra görüşürüz. Bay bay. Beni izlediğiniz için de teşekkür ederim. Yeni attığım videolara da like atarsanız, bu videoya da like atarsanız süper olur. Kanala da abone olun. Abone olmamazlık yapmayın. Neyse. Bay bay.